Bir de bal fiyatlarına bakalım. ALDI mağazasındayız. Mesela kaç gram abi bu? iki yüz seksen iki gram. iki dolar kırk dokuz sent fiyatı. Ee, şurada da başka bir marka var. Bu kaç gram abi? Ön tarafta yazar. üç, üç yüz kırk gram. dört on dokuz. otuz beş sent her bir oz, e, fiyatı demiş. Şu ne kadar? yirmi beş sent bir oz fiyatı demiş. yirmi beş nokta bir, e, sent her bir ozun fiyatı demiş. Bal fiyatları böyle. Şu kaç gram peki? Buna da bakalım. altı yüz seksen gram arkadaşlar. altı yüz yedi dolar. yedi kere dört yirmi sekiz. Ee, fiyat böyle.
Yeah, I don't know where I'm getting it.
Bayağı bal çeşidi var ama. Şurada dört yetmiş beş, dört elli dokuz, üç altmış dokuz, dört doksan beş. Bunlar hep bal. Şu ne peki? Şuna bakalım. Ee, bu da almond butter, e, tereyağlı, e, tereyağlı badem ezmesi. Fiyatlar böyle makul bence.